Türk Silahlı Kuvvetleri ülke sınırlarında teröre ve düzensiz göçe aman vermiyor. Güvenlik için Mehmetçik sınır bölgelerinde adeta insanüstü bir mücadele veriyor. C N N Türk ekibinden Çağla Çınar ve Sercan Sever Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde bulunan Sucu Hudut Karakolu'na girdi ve ülke sınırlarında alınan sıkı önlemleri sizler için araştırdı.
Dürbünlerle, sınır duvarı üstüne yerleştirilen kameralarla ve yerin altına gömülü fiber optik kabloların sinyalleriyle. Mehmetçik sınırda vatandaşların huzur ve güvenliği için adeta kuş uçurtmuyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri hudutlarımızda terör tehdidine ve düzensiz göçmen akışına göz açtırmıyor. Sınır gözetleme kulelerinde Mehmetçik yedi yirmi dört esasına uygun şekilde nöbet tutuyor.
Suriye ve Afganistan'da yaşanan gelişmeler sonrası Türkiye, olası bir göç akınına karşı sınır güvenliğini en üst seviyeye çıkardı. Suriye sınırının neredeyse tamamı duvarla örüldü.
dokuz yüz on bir kilometrelik Suriye sınırının neredeyse tamamı arkamda görmüş olduğunuz bu modüler beton duvar ve yüksek güvenlikli çitlerle örülmüş durumda. Böylelikle sınırdan herhangi bir sızıntı girişiminin önüne geçiliyor.
Suriye sınırında Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde bulunan Sucu Şehit Yüzbaşı İlker Acar Hudut Karakolu hem terör tehdidine hem de düzensiz göçmen dalgasına karşı teyakkuzda. Sınır hattı son teknoloji kamera sistemleriyle gözetleniyor.
Sınırlarımızda boşluk bırakılmayacak şekilde konumlandırılan duvarüstü kameraları da bu noktada Görüntü Komuta Merkezi tarafından yedi yirmi dört takip ediliyor.
Suriye sınırı geleneksel görüntüleme sistemlerinin yanı sıra yerin altına döşeli fiber optik akustik sistemle korunuyor. Hudut duvarının hemen ardına yerleştirilen sistem, sınırlarda oluşabilecek herhangi bir tehdidi titreşimler sayesinde algılıyor ve merkezi harekete geçiriyor. Fiber optik kablolu sistem öyle kapsamlı çalışıyor ki duvarın hemen ardında bulunan zeytin ağaçlarının rüzgar nedeniyle oluşan hareketlerini dahi algılıyor. Ancak sistem sadece yapay zekaya tehdit unsuru olarak tanımlanan hareketlere ikaz veriyor.
Hudutlarımıza yaklaşan herhangi bir şahıs ya da araç ya da sınırlarımızda yapılan herhangi bir tünel kazma faaliyeti akustik sistem sayesinde tespit ediliyor ve analiz edildikten sonra içinde bulunduğumuz bu görüntüleme komuta merkezine aktarılıyor.
Yapay zeka sayesinde insan, hayvan, araç ve kazı faaliyetlerini ayırt edebilen akustik sistem her biri için farklı bir uyarı gönderiyor. Sinyali alan görüntüleme komuta merkezi ise gerektiği takdirde hemen devriye ekiplerini bölgeye yönlendiriyor.
Sınır hattında olası bir araç hareketliliğinde akustik sistem merkeze işte böyle bir uyarı gönderiyor. Şu anda ekranda hudut hattında devriye gezen zırhlı bir araçtan gelen sinyali görüyorsunuz.